Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl takılı kaldım, buğday farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk başta iki tarafı da böyle yapıyoruz. İstediğimiz büyüklükte yapabiliriz. Ondan sonra burayı böyle yapıyoruz. İstediğimiz blok açıyla burayı yapabiliriz. İki tarafı da eşit olacak bir şekilde yapalım. Malzemelerimiz istediğimiz bu odun, toprak, kızıltaş tozu, şalter, piston, su kovası. Sonra burayı böyle yapıyoruz. üç blok. Ondan sonra şuraları şöyle yapıyoruz. Burayı böyle yapıyoruz. Sonra burayı yukarıya doğru piston diziyoruz. Dizdikten sonra şurayı kırabiliriz. Burayı blok daha büyük yapacağız. Öyle yaptıktan sonra burayı böyle yapıyoruz. Pistonların üzerinden de geçecek şekilde şeyleri diziyoruz. İki tarafa da şalteri yapıyoruz. İki tarafın şalterlerini de basıyoruz. Bir son dakika haberiyle karşı karşıya kaldık. Böyle olacakmış. Hop. Şöyle. Unuttum. Hepsini böyle teker teker diziyoruz. Dizdikten sonra tekrar üzerinden böyle yapıyoruz.
Ve şeylerin bir şeyin arkasından bir daha yapıyoruz. Redstone'umuzu. Böyle yaptıktan sonra yaptığım şekilde toprakları diziyoruz. Ondan sonra içeriye böyle giriyoruz. Böyle her tarafına suyu yapıyoruz. Her katmanına. İlla yapmanız lazım. Yaptıktan sonra burayı böyle kapatıyoruz. Kapattıktan sonra da aşağı tarafı da böyle kapatıyoruz. Hızlıca yapayım. Yaptım. Ondan sonra bunu alıyoruz ve sandık. Aldıktan sonra burayı böyle yapıyoruz. Toprağa değecek şekilde hunilerimizi bu şekilde yapıyoruz. Ondan sonra burayı böyle yapıyorum. Hunilerin altına gelecek şekilde.
Yanlışlıkla aşağı düştüm. İki, iki taraflı böyle kes yapıyoruz. Ondan sonra burayı böyle kapatıyoruz. Ve çapa alıyoruz. Aldıktan sonra buraları böyle yapıyoruz. Sonra tohumumuzu alıyoruz. İstediğiniz tohumu da olur. Böyle her yere ekiyoruz. Sonra büyüdükten sonra burayı açıyoruz. Su iki tarafı da açıyoruz. Sonra büyüyen tohumlar içeriye gidip buradan oraya gidiyor ve sandıkları doluyor. Sonra geri kapatıyoruz ve geri yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Güle güle.